Bildiğin gibi geçen ders parabolde çılgınlar gibi eğlendik. Çünkü parabolün gerçekten incini cincini öğrendik. Artık böyle biraz daha farklı ayrıntılara göz atma vakti geldi. Hani mesela ben sana grafiğini versem, desem ki hadi gel bakayım o parabolün bana denklemini yaz bakayım. Hani grafiği belli, bu sefer denklemini bulabilir miyiz? İşte bu ders sonu bulacağız efendim. Parabolde kaldığımız yerden üçüncü derste devam ediyoruz. Elimizde kalem, önümüzde kağıt, yanımızda fasikül. Ödevlendirmelerle, öğrenbitsin parolasıyla derinlemesine öğrenerek yolumuza devam. Gönder gelsin efendim. A Y T Matematik parabol üçüncü ders. Ne anlatacaksın hocam? Az önce de belirttiğim gibi sana sağda da on dördüncü föyden bahsedeceğim. Bu föyümüzde biz sana grafiğini vereceğiz. İkinci dereceden fonksiyonu yazmanı isteyeceğiz. Normalde sen biliyorsun ikinci dereceden fonksiyon nedir? Ax kare artı bx artı c. Ama bize kalkıp grafikte bir tane sadece şunu verecekler. Diyecekler ki tepe noktası T R K olsun. Buna göre biz bu fonksiyonun denklemini nasıl yazacağız? İşte bu formülü kullanarak yazacağız. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Buradaki r'nin tepe noktasının r'si, k'nin tepe noktasının k'si olduğunu herhalde anlayabiliyorsundur. Ama bunu soru çözmeden yapamayız tabii ki. Şimdi gel. Diyelim ki ben sana çok temel bir soruyla başlayayım. Böyle bir grafik verdim. Dedim ki tepe noktası belli bak. bire eksi üç olsun. Bu fonksiyonun bana denklemini yazabilir misin güzel kardeşim? Sen de yazarım diyeceksin. Diyeceksin ki benim elimde bir tane denklem var hocam. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülü. Bak yan tarafta olabilir ama yine de yazıyoruz, o yazdıkça yazdıkça yerleşsin diye. Ardından diyorum ki ya belli olan ifadeler var. Bir kere r'si belli. A'sı belli değil bu arada. X eksi bir yazıyorum. X eksi birin karesi eksi üç. K'sini de yanına yapıştırdım. Ardından dedim ki acaba bu a'yı nasıl bulacağız? A'yı bulmak için bize bir nokta daha vermesi lazım. Parabol üzerinde herhangi bir noktayı versin yeterli. Daha fazla bir şey istemiyoruz biz. Bu noktanın koordinatları nedir? sıfıra sekiz noktası. O zaman ben x gördüğüm yere sıfırı yapıştıracağım. Cevabın sekiz olmasını bekleyeceğim. A çarpı eksi birin karesi eksi üç cevap eşittir sekiz olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Eksi üçü karşıya atmamız gerekiyor. Attım eksi üçü karşıya. Burası ne yaptı? on bir yaptı. Bu kare buradan ne gelir? A on bir gelir. Bitti mi? Bitti. O zaman ne yapacağız artık? Fonksiyonu yazmamız lazım. Hadi gel bu tarafa geçelim. Fx eşittir. A yerine kaç bulduk biz? A yerine on bir bulduk. on bir yazıyorum. X eksi birin karesini yazıyorum. Eksi üçü yazıyorum. Olay bu kadar deyip yola devam ediyorum. Ki gelsin iyice bir ısınalım. Gelsin iyice ısınalım ama bu da on beşinci. Aslında on dördüncü föyün devamı değil mi ya? Biz bunun ikisini de aynı föyde vermemiş miydik? Benim de kafam karıştı şu an. Dur bakayım, orada bir yanlışlık olmasın. Aa, bu da on beşinci föy. Doğru, iki tane föy işliyoruz. Niye ben öyle bir tane föy diye şey yaptım? on beşinci föydeyiz. O da yine fonksiyonun grafiğini bizim bulmamız, daha doğrusu grafiği verilmiş denklemini bulmamızı istiyor. Fx eşittir a çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki.
Yani denklemin diyorum kökleri belliyse biz yine o parabolün denklemini buluruz. Hatırlıyor musun? Biz bunu yaptık aslında. Evet evet. Bunun neredeyse aynısını yaptık. Kökler belliyse bir fonksiyonda o fonksiyonun denklemini yazabiliyorduk demiştik. Hatta polinomla yaptık. Ya fonksiyondan beri beraberiz biz seninle. Fonksiyonda yaptık, polinomla yaptık. Sen beni tanıyorsun, ben seni tanıyorum. Artık tanıyoruz birbirimizi, biliyoruz. Anlattıklarımızı da hatırlıyoruz. A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Bu kadar denklem. Peki gel baktım grafiğe. Dedim ki hocam bak burası var burası var. Denklemin kökleri belli. Dedim ki bu x bir kökü olsun. Hadi al bakalım bu da x iki kökü olsun. Bu da herhangi bir noktada kestiği yer. Tepe noktası falan yazmıyor bak. O zaman diyorum ki önce gel bir formülü yazalım. Formül eşittir. Önce bir katsayı gerekiyor bize. X eksi x bir çarpı x eksi x iki dedim. Tamam. Şimdi kökler belli. Hemen kökleri yapıştırıyorum yerine. A'yı bilmiyorum. X eksi eksi ikiden ne gelecektir buraya? Artı iki gelecektir. Aman diyeyim işlem hatası yapmıyoruz orada. Buradan da x eksi dört geldi. Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki arkadaş eksi sekiz noktası değil aslında o. Kaç o? sıfıra eksi sekiz. E denklemi sağlamak zorunda. X gördüğüm yere sıfır yapıştırıyorum. A yazdım. X gördüğüm yere sıfır yazdım. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Eşittir cevap ne çıkacak? Eksi sekiz. Eksiler birbirini götürdü. A'nın cevabı buradan ne geldi? bir. O zaman biz artık fonksiyonda A'yı yazmayacağız. Zaten birmiş. Ne yazacağız? X artı iki çarpı x eksi dört yazacağız. Soruyu bitireceğiz. Mevzu bundan ibaretmiş. Gelsin bakalım. Şimdi iyice bir pekiştirelim. Ondan sonra artık normal değişik Ö S Y M sorar tarzındaki sorulara gideceğiz. Yukarıda grafik var. Bunu bence sen çözebilirsin. Hatta yandakini de sen çözebilirsin. İstersen önce sen dene, sonra at topu bana, de ki Mehmet hocam sıra sende, sen çöz de. Anlaştık. Hadi gel şimdi ben çözeyim bakayım. Eksi beş burası, burası sıfır. Kök olabilir mi bunlar? Tabii ki kök. Kökleri belliyse fonksiyonun denklemini biz yazabiliyorduk. Neydi formül? X eksi x bir çarpı x eksi x iki olacak. Ama önündeki a çarpanını unuttuğunda soru gidecek. Ona da dikkat ediyoruz. Şimdi dedim ki a çarpı x artı beş. Niye eksi beşti koydum gitti. Çarpı x. Niye? Sıfır yazmanın da anlamı yok ki. Kestiği noktalardan biri sıfır. Anlamsız olur yazmak. Peki geçtiği noktalardan bir tanesi belli mi belli. O zaman biz o a'yı buluruz. A'yı bulmak için illa bize bir nokta daha vermek zorunda arkadaşlar. A çarpı. Dedim ki x yerine eksi üç yazarsam burada iki kalacaktır. X yerine eksi üç yazdım. Cevap eşittir karşıda altıya. A'nın cevabı ne geldi buradan? Eksi bir geldi. Artık sadece A gördüğüm yere eksi bir yazdım. Eksi x çarpı x artı beş galiba bu denklem için yeterli. Yok ben illa düzenleyeceğim dersen eksi x kare eksi beş x. Bence yapıştır geçelim artık. Daha fazla uzatmayalım mevzuyu. Amaç önce denklemi yazabiliyoruz mu? Yazabildikten sonra acaba farklı ne tip sorular var onu çözeceğiz. Hiç acele etme. Tıkır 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 götürüyoruz. Yani çılgınlar gibi eğleniyoruz parabolde ya, <laughs> daha ne yapacağız? Ama zevkli konu değil mi? Değil mi? Ama bence zevkli. Gerçekten zevkli konu bak. Gerçekten tadını almaya başladım mı çok zevkli.
Kestiği noktalar belli mi? Belli. Bir tane de nokta belli mi? Belli. O zaman direkt formülü yazmıyorum artık. Diyorum ki a çarpı x eksi eksi bir diyor ya. X artı bir yapıştırdım. Eksi ikiye yapıştırdım. Ardından bana diyor ki eksi iki noktasından geçiyor. Ama sıfıra eksi iki noktası orası. Dedik ki x yerine sıfır yazalım. Yazdım sıfırı. Eksi iki. A'nın cevabı yine bir geldi. O zaman artık denklemi yazar kurtulurum ben buradan. X artı bir çarpı x eksi iki diyorum. Bu soruyu da burada bitiriyorum. Tamam, artık kalemin ucu ısındı. Şimdi gelsin bakalım farklı tipte sorular deyip gidelim. F fonksiyonunun grafiği şekildeki gibi. X ekseni bire sıfır noktasında teğet. Ya teğet olduğunu söyleyince sanki denklemin kökü müydü değil miydi? Acaba orası nasıl bir noktaydı da insan kafası karışsın diye veriliyor. Aslında teğettir dediği yer aynı zamanda nesi oluyor? Tepe noktası oluyor bizim için. Aslında bana tepe noktasını veriyor. Y eksenini sıfıra üçte kesiyor. Ben F dördü istiyorum. F'yi bulmadan F dördü bulamazsın tabi. Ne yapacağız? Hocam tepe noktası belli. Tepe noktası belli ise bire sıfır. Tepe noktası belli ise sen şu denklemi kullanacaksın. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k denklemini kullanacağım. Şimdi gidelim yerlerine bir yapıştıralım bakalım. A çarpı x eksi birin karesi artı sıfır. Yazma sıfırı, gerek yok. Şimdi baktım üçe sıfır, pardon üçe sıfır. Ya bunlar da hep karışıyor yazmayınca değil mi? sıfıra üç noktasından geçiyor. O zaman diyorum ki x gördüğüm yere sıfır yazarım. Çarpı eksi birin karesinden bir, cevap eşittir kaç çıkacak? üç çıkacak. Demek ki a'nın cevabı kaç? üç. Doğru mudur? Bir yanlışlık yok. Peki fx eşittir artık bizim için nedir? üç çarpı x eksi birin karesi olması gerekiyormuş. Buraya kadar bir işlem hatası yapmadık. O zaman yolumuza devam edelim. Sen benden F dördü istiyorsun. F dört eşittir üç çarpı dört eksi birin karesi. Oradan dokuz gelecektir. üç kere dokuzdan yirmi yedi gelecektir. Vuracaksın cevabı yirmi yediye. Diyeceksin gönder gelsin hocam sıradaki soru. Heh, sıradaki soru da böyle bir soru. Aslında zor gibi dursa inanılmaz kolay bir soru ya. Bak böyle göz ucuyla çözersin bunu. Hani dedik ya göz ucuyla. Bu kadar. Yukarıdaki şekilde ikinci dereceden biri. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Burası tepe noktası, anlıyorsun. Teğet çünkü çizmiş. Teğet çizebilmesi için tepe noktası. İfadelerinden hangisi bu fonksiyonun denklemi olabilir? Sence hangisi olabilir? Bir kere şu olur mu? Abi baksana x karenin önünde eksi var. Kollar aşağı olacak. Hiç alakası yok. Kafada eliyorsun. Ya ikisinden biri olabilir, tamam. Peki sonra gözler şuraya bakıyor mu? Neresi hocam o? Ya geçtiği herhangi bir nokta, yani sıfıra c noktası değil mi? C'nin değeri buradan pozitif değil midir? E pozitiftir. Bu ne? Pozitif mi? Bu da değil. E, C pozitif. Ha, olsa olsa budur diyorum. Hatta hatta x eksenini kesmiyor. Bir kontrol edelim demez mi insan? Diskriminantına bakalım. Demek ki diskriminant sıfırdan küçük. Niye x eksenini hiç kesmemiş? Gerçekten kontrol ediyoruz. B'nin karesi. Eksi dört A C diyorum. Eksi yirmi dördü gitti. Eksi on altı geldi. Sıfırdan küçük. Evet gerçekten de doğru diyorum ya. X eksenini de kesmiyor, bu kadar bu iş. Sadece doğru hamleleri yapacaksın. Tamam. Şimdi Ha, şimdi fasulyenin faydalarına gelmeye başladık. Aslında bugün çok lezzetli birkaç sorum var sana. Bunlar değil. Daha da lezzetlenecek. Şimdi daha tuzu biberi bunlar. Sen asıl mevzuya gel. Ya. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx, ax kare artı bx artı c parabolünün tepe noktası ikiye k noktası. Eksenleri kestiği noktalardan biri sıfıra beş. Herhalde burası değil mi? A noktası beşe sıfır noktası, sıfıra beş değil. beşe sıfır noktası. Bu üçgenin alanı yirmi birim kare. Buna göre A kaçtır? Yani ben şuradaki A katsayısını istiyorum. Ne yapmam gerekiyor hocam? Bir kere bu üçgenin alanı verildiyse burası bir dik üçgendir. Diyorum ki burası beş birim. Bariz bir şekilde belli. Ya bir dakika, biz şu noktayı buluruz. Diyelim ki o noktamız M'ye sıfır noktası olsun. Otomatikman buraya ben ne diyeceğim? M birim uzunluğunda diyeceğim. Üçgenin alanı nasıl bulunur? beş çarpı M bölü iki diye bulunur. Ve cevap yirmi birim kare eşit olacak. Cırt sana cırt sana, burada ne kaldı? dört kaldı. M eşittir cevabı kaç? sekizdir. Bir dakika. Biz bu noktanın koordinatlarını bulduk hocam. sekize sıfır noktası. Süper. Ya ben bu parabolün denklemini bulmak istiyorsam eğer tepe noktası belli. Yok, belli değilmiş. Ama şimdi ne belli? Simetri ekseni belli. Simetri ekseni belli ki buradan burası kaç birim bana söyle bak. Şurası tam iki birim. Burası beş. Yani şu aradaki uzaklık kaç birim? üç birim. Diyorum ki burası eşittir buradaki mesafeye. Demek ki sola doğru da kaç birim gideceksin? üç birim gideceksin. iki birimdeydik simetri ekseni üzerinde. üç birim sola gittiğimde burası eksi bir olur. Vay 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 vay. Ya arkadaş şu belli değil mi? X eksi x bir çarpı x eksi x iki. Kökler belliyse biz bu denklemi yazarız. A çarpı x artı bir yazıyorum. Niye? Eksi eksi birden artı bir geldi. X eksi beşimi de yazıyorum. Denklemin kökü olduğu için. A'yı mı bulacağım? E A belli hocam. sekize sıfır noktası. Hadi gel onu bulalım. Bu arada buradaki A değeriyle buradaki A değeri birbirinin tıpkısının aynısıdır. Nasıl ya hocam? Dağıtınca da o A orada mı kalır? İstersen dene. Bu A x karenin önündeki A değil mi? A çarpı x, A x'le de x'i çarptın A x kare yapar. Ha, gerçekten x karenin önündeki A'dan bahsediyoruz. Ben bu A'yı bulmaya odaklanıyorum. sekize sıfır noktasında, pardon hocam sekize sıfır yazdın, kalbimi aldın götürdün ya. sıfıra sekiz noktası o. Baştan demedim mi ben sana? X yerine sıfır yazıyorum. X yerine sıfır yazdım. X yerine sıfır yazdım. Cevap sekiz çıkacak. Cevap eşittir eksi sekiz bölü beşmiş A için. Biz de gerçekten A'yı arıyorduk. Fena soru değil de açılışı bununla yapmış olalım o zaman. Diğerleri ısınma sorusuydu. Gelsin bakalım Ö S Y M sorarlar. Hadi bakalım bir de buradan yak diyorum. Yani bugünün aslında en güzel sorularından biri bence bu. Çünkü ta fonksiyonlara kadar dokundurma yapıyor. Gel bir dokunalım oralara biz.
Yukarıda yani sayıları gıdıklayan adam diye bize boşa demiyorlar. Burada biraz sayıları gıdıklayacağız arkadaşlar. Yukarıda tepe noktası ikiye üç olan y eşittir fx parabolü verilmiştir. Burası tepe noktasıymış. Tepe noktası ikiye üç birim. Üstündeki bir nokta verilmiş. Tepe noktası verilmiş. Ben bu parabolün denklemini bulurum. Demek ki asıl derdi parabolün denklemini buldurmak değil eğer zor bir soruysa. Buna göre üç on aralığında fonksiyonun kaç tane tam sayı değeri vardır? üç on aralığında bak üç burası olsun. Atıyorum on değeri de burası olsun. üç on aralığında bu fonksiyonun kaç tane tam sayı değeri vardır? Yani burada tam sayılara tekabül edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bulacağız onu ya? Nasıl bulacağız hocam onu? Bekle. Önce bir parabolün denklemini bulalım mı? Biz oradan bir başlayalım. Fx eşittir A çarpı tepe noktası belli dediğim için x eksi r'nin karesi artı k formülünü kullanacağız. Malumun. Fx eşittir A çarpı x tepe noktası eksi ikinin karesi yanında da artı üçümü yapıştırıyorum. Diyorum ki benim a'yı bulmam lazım. E geçtiği nokta belli dörde yedi. Hemen yazalım. X yerine dört yazıyorum. A çarpı x yerine dört yazınca dörtten iki çıktı. iki karesini aldım dört. Artı üçün cevabı kaç çıkacak? yedi gelecek. dört a'nın cevabı kaç gelecek? dört. A'nın cevabı bir. Tamam. Ben buradan fx fonksiyonunu tam anlamıyla buldum artık. A'yı bir aldım. X eksi ikinin karesi artı üç denklemi geldi. Geldi de ben fx fonksiyonunun kaç tane tam sayı değeri var bunu istiyorum. Yani ben bunun tam sayı fx'in tam sayı değerlerini arıyorum. Allah Allah. Nasıl yapıyorduk bunu fonksiyonda, hatırlayan var mı aranızda? Yani burada şu an karşılıklı olsak özel ders kıvamında desem ki nasıl yapıyorduk, nasıl hatırlamazsın bunu diye sana şurada bir fırça kaysam yani fena mı olur? Oho! Ya arkadaş bu aralık dediği şey x için bana değerler vermiyor mu? Diyor ki x'i diyor sen diyor on ile üç aralığında al diyor. Kapalı dediği için eşit aralıkları aldım. üç on aralığında. Fx'in tam sayı değer adedini söyle bana diyor. E fx'i elde edeceğiz hocam değil mi yani bu? Fx'i elde edelim. Her taraftan iki çıkarttım. iki çıkarttım bir kaldı. iki çıkarttım x eksi iki kaldı. iki çıkarttım sekiz kaldı. Şimdi ne diyorsun? Her tarafın karesini al diyorsun. Bak benzetmeye çalışıyorum oradaki değere. Her şeyin karesini aldım bir. Her şeyin karesini aldım. X eksi ikinin karesi sekiz kere sekiz altmış dört. Hala bitmedi. Bir de her tarafa üç ekledim. üç ekledim dört. üç ekledim. Artık burası benim için fx fonksiyonunun kendisidir dedim. Küçük eşittir altmış yedi dedim. Ey güzel arkadaşım, senin fx fonksiyonun eğer senin x aralığın bu aralıkta bir yerde olursa dört ile altmış yedi aralığında oluyor. dört ile altmış yedi de dahil. Terim sayısı nasıl bulunur? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden bulunur. altmış dörtten dört çıktı altmış üç. bir ekledim altmış dört dedim. Maşallah dedim, ne güzel soruymuşsun sen. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Günün efso sorusuydu bence. Gerçekten ince bir soruydu.
Şimdi biz geri dönelim biraz parabole. Az önceki soru daha çok fonksiyon tanımıyla da alakalıydı. Değer aralığıyla da alakalıydı. Biz tekrar parabolden devam edelim yolumuza. Yukarıda y eşittir fx parabolünün grafiği verildi. A C D üçgeni A B eşittir B C. Tamam. C noktasının koordinatları, bu noktanın koordinatları A virgül dört kök üç olduğuna göre f eksi dördü istiyor. Bir kere f eksi dört ya da f'nin herhangi bir değeri isteniyorsa malumunuz ne istiyordur? Tabii ki fonksiyonun denklemini istiyor. Grafiğin denklemini istiyor. Biz parabol denklemine odaklanacağız. İyi, güzel, hoş. Şimdi sen bunu böyle bir dik indirsen, desen ki bu dört kök üç neresidir hocam? dört kök üç buradan buraya kadar olan mesafedir. Nasıl karar verdim ben buna? Ya arkadaş y değerini vermemiş mi dört kök üç? Burası. Peki sen azıcık üçgen bilen insansın. Bizle birlikte T Y T, A Y T geometriyi götürüyor musun? Bak bu üçgen nasıl bir üçgen? Tam böyle ortadan ikiye bölünmüş. Benzer üçgen yok mu? Büyük üçgenle küçük üçgen benzer üçgen. Ve kaça kaç oran var? bire iki oran var. Bir dakika, tam ortadan ikiye bölmüşler. O zaman şuradan şuraya kadar olan mesafe iki kök üç olur mu olmaz mı? Tabii ki olur. Niye? Yarı yarıya düşecek iki kök üç. Hocam şuradan şuraya kadar olan mesafeyi de sen iki vermişsin. Verdim. Ya gerek yok aslında da. Verdim işte. Gerek var mı? Yok. Sil orayı. B noktasının koordinatı sıfıra iki kök üç artık kabul müdür? Kabulümüzdür. Yahu tepe noktası, pardon. Fonksiyonun geçtiği noktalar, x eksenini kestiği noktalar belli mi? Belli. Hangi formül geldi akıllara? Tabii ki şu formül geldi. X eksi x bir, x eksi x iki çarpı a formülü. Kimler belli yazalım hemen. Fx eşittir a'yı henüz bulmadık. x bir belli. O zaman x artı iki yazacağım. Çarpı x eksi dört yazacağım. Bitti mi bitmedi? Ya bu değer de belli. X gördüğüm yere sıfır yazacağım. X gördüğüm yere sıfır yazdım iki. X gördüğüm yere sıfır yazdım eksi dört. Cevap kaça eşit olacak? iki kök üçe. İkiler hele bir yesin birbirini. A dediğimiz değer nedir? Eksi kök üç bölü dörttür. Bitmedi bitmedi. Biz fonksiyonun tamamını hele bir yazalım. Eksi kök üç bölü dört çarpı x artı iki çarpı x eksi dört. Ben neyi arıyorum? Ben f eksi dördü arıyorum. O zaman dedim ki x gördüğüm yere eksi dördü yazarım. Bakarım sonucuma. Şöyle burası dört. X gördüğüm yere eksi dördü yazarım. Şuradan ne geldi? Eksi iki geldi. X gördüğüm yere eksi dört yazarım. Buradan ne geldi? Eksi sekiz geldi. Bir kere şu eksi şu eksi yer ama bu eksi kalır. dört şuradan geldi iki. iki kere iki dört, temize çekerim. Eksi dört kök üç ile doğru cevap Ceyhan'dır. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Efendim geçmiş olsun. Çok güzel bir soru daha geride kaldı. Şimdi herkes zannediyor ki parabol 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 dönüşümle alakası yok. Nasıl alakası yok ya? Bu soru var ya tam bir dönüşüm sorusu ama parabol sorusu. Ama sen bilmezsen o parabol grafiğinin denklemini, hangisini? Ya en çok bilineni y eşittir x kare var ya. Heh, onu bunu çözemezsin. F fonksiyonunun x ve y eksenleri boyunca ötelenmesiyle g fonksiyonu elde ediliyor. Öteleme yapacağız. G fonksiyonu hangisiyle ifade edilebilir?
Şimdi sen buna baktığında gördüğün denklemin şu olduğunu söylemelisin bence. Fx eşittir x kare, bu kadar. Gerçi bunun denklemini bilmesen de oluyormuş ha. Tepe noktası burası mı burası? Şimdi yeni tepe noktası burası mı burası? Ne yapmışlar bu fonksiyona? Ne yapmışlar? Şimdi benim elimde fx fonksiyonu var. Ne yaptılarsa adım adım yazacağım. Önce bir sağa doğru gitmişiz. Sağ artı iki birim. Doğru mudur? Sağa doğru iki birim gideceğiz. Bir dakika. iki birim sağ. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Eğer sağa sola hareket varsa nerede dönüşüm uyguluyorduk? Nerede fonksiyonlarda anlattık birinci föyümüzde. Anlattık ya, çıktık ya. Fonksiyonlar bu nedenle çok önemli. İşte hemen karşına geliyor. Diyorum ki iki birim sağa öteleyebilmen için senin bu fonksiyonu fonksiyonun içine müdahale etmen lazım. Sağa doğru pozitifler ama tersini yapıyorduk hatırla. F x eksi iki yapman lazım. Müthiş. Şimdi devam ediyorum. Aynı fonksiyona kaç birim yukarıya ötelemişiz? Bir birim yukarı ötelemişiz. O zaman diyorum ki bir birim yukarı. Yukarı aşağı hareket ediyorsan y ekseninde. Y ekseninde ne yaparsan dışına, fonksiyonun dışına müdahale edersin. Bak x eksi iki idi, fonksiyonun dışına müdahale edeceğim. Yukarı ise artı, aşağı ise eksi. Yukarı doğru artı bir yapmışım. İşte artık sen neyi elde etmiş oldun? Gx fonksiyonunu elde etmiş oldun. Olay bitti. Fx eksi iki artı bir. Fx eksi iki artı bir. Öteleme önemli gençler. Ö S Y M ötelemeyi son dönemlerde sormaya başladı. Çünkü müfredata son üç dört yıldır eklendi. Bu kadar yeni bir konu ilgi çekiyor ister istemez. on birinci sınıf müfredatında yer alır kendisi bu arada. Yukarıda grafiği verilen ax kare artı bx artı c fonksiyonuna boyalı yamuğun alanı kaç birimdir? Şimdi gerçekten mevzuya bir geri dönelim. Mevzu neydi bizim başlığımız? Noktaları belliyse grafiğin denklemini yazabiliyor musun? Yazabiliyorsan ekstra ne yapabiliyorsun? Aha da bu soru öyle bir soru. Burada bir yamuk var. Fonksiyonun geçtiği noktalar belli. Sanki bir analitik sorusu ha. Bakıyorsun hangi denklemi kullanmak mantıklı? A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Sebep? Çünkü bu noktalar aynı zamanda denklemin kökleridir. O zaman şimdi yerlerine yazalım bakalım. Fx eşittir a çarpı x artı iki çarpı x a eksi dört, özür dilerim. Ne, ne gelecek oradan? Eksi dört gelecek. Eksi eksi ikiden dolayı artı iki yapmıştık ama burası kaldı. Peki geçtiği nokta belli mi? Belli hocam. sıfıra sekiz noktası. X yerine ne yazacaksın? sıfır yazacaksın. A çarpı iki çarpı eksi dört eşittir artı sekizmiş. Eksi sekiz değilmiş. Artı sekiz. A'nın cevabı ne geldi? Eksi bir. Zaten eksi gelmesi lazım. Artı gelseydi kork bizden. Demek ki bir yerde hata yapmışızdır değil mi? Eşittir. Eksi parantezinde x artı iki çarpı x eksi dört. Önündeki eksi kalsın. Ben ne istiyorum? Ben ya ben yamuğun alanını istiyorum. Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Bak yamuğu anlatıyoruz şu an dörtgen çokgen geometrisinde. Nereden nereye? Çarpı h bölü iki. Tabanlar toplamı çarpı yükseklik bölü iki.
Bir kere yükseklik belli hocam. iki birim gitmişiz değil mi sağdan sola? Bu güzel. Ama ben şuradaki C'yi bulacağım. O C aslında buraya tekabül eden noktadır. O nokta nedir? Eksi bire C'dir. He, sen bana ister, sen bana buldurmak hocam f eksi bir. Aynen öyle. Ben sana eksi biri buldurmak istiyorum aslında. Eksi bir burası artı bir geldi. Eksi bir burası eksi beş geldi. Buradan ne geldi? beş geldi. O zaman diyorum ki bir kere C'si beş. Onu yazalım mı tepesine hadi. Şurası beş birimmiş. Peki aynı şekilde ben neyi bulacağım? F biri bulacağım ki, F biri bulacağım ki onun tekabül ettiği y değerini ya da a değerini bulalım. Yani bu noktanın koordinatı da budur arkadaşım. Yazayım. bire A noktası. Ben A'yı bulmaya çalışıyorum. X yerine bir yazmam gerekiyor demek ki. Anlıyorsun değil mi ne yaptığımızı? X yerine bir yazdım üç. X yerine bir yazdım eksi üç. Cevap ne geldi? Artı dokuz geldi. Demek ki bunun da cevabı dokuzmuş. Biz artık alanı rahat rahat bulabiliriz. Çünkü biliyorum ki alt taban beş, üst taban ya da altı üstü fark etmez artık. Sen nereyi <laughs> bulduysan orası alt, orası üst olsun. Bölü iki. Şunlar birbirini götürdü. Doğru cevap on dört birim karedir. Ama bir lezzetli soru daha burada biter efendim. Şimdi kitaptan bir soru çözeceğiz. Son dönem Ö S Y M'de gelmiş bir sorunun çok benzer bir sorusudur kendisi gerçekten. Yeter ki doğru hamleyi yapasın bu soruda. Ee, yukarıdan y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiştir. Tamam, eyvallah. A O eşittir O B, o da eşittir B C. Tepe noktası da üçe K'dir. K kaçtır? Tepe noktasının y değerini istiyoruz. Belli ki ya ben şeyi bulmam lazım değil mi? Fonksiyonun denklemini bulup oradan yerine yazıp bulabilirim belki diyorsun. Tamam, nasıl bulacağız peki? Şimdi yani şu eşitlikler niye verilmiş olabilir? Şuradaki eşitliğe bir bakalım. Bir şey diyeceğim. Burası tam orta nokta mıdır? Yani tam çizemesem de onu nasıl <laughs> çizeceğiz ya? Bir dakika. Tam ortadan denk getirmem lazım. Tam ortadan denk getirmem lazım. Hah! Şurası tam orta noktadır. Şuradan şurası kaç birimdir? Şuradan şurası üç birimdir. Devam ediyorum. Diyorum ki arkadaş şurası M birim olsun. Sayı verdim. Şuradan şurası da M birim olur mu? Olur hocam. Hatta bu noktanın koordinatları da sıfıra M'dir. Bu da kabul hocam. Diyorum ki C'nin koordinatlarını yaz desem bana iki M'ye sıfır yazar mısın? Elbet yazarsın. Başka ne yazacaksın ki? M'ye geldim. Bir M daha gittin, iki M oldu. Peki denklemin kökleri belli bak. x bir eşittir M. x iki eşittir iki M. R'si belli mi? R'si de belli üç. Peki size, sen formülü biliyorsun. R formülü ne demekti? Eksi B bölü iki A deme hiç bana. Haykıranlar varmış. Yorumlarda okudum. Gerçekten helal olsun. Kökler toplamının yarısı. Ya bunu boşa öğretmedik işte. iki M artı M bölü ikinin cevabının kaç çıkmasını istiyorsun? üç. Yukarıdan ne geldi? üç M geldi. üçler birbirini götürdü. M kaçmış demek ki? M değeri ikiymiş. Ben neyi biliyorum? Fonksiyonun kestiği bütün noktaları biliyorum artık bak. Hatta buraya temize çekeceğim.
Hatta buraya temize çekeceğim. Şöyle geliyor. Şu değer belli. Artı iki değeri. Şu değer belli. Artı dört değeri. Şu değer belli. Burası da artı iki değeri. Biz fonksiyonun denklemini yazarız artık. A çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört. Geçtiği nokta kaç? iki. Hemen yazalım ama sıfıra iki ha. A çarpı x yerine sıfır yazdım. X yerine sıfır yazdım. Cevap eşittir iki diyeceğim. Eksiler birbirini götürdü. İkiler birbirini götürdü. A eşittir bir bölü dört. Gel fonksiyonu bir yazalım. Fx eşittir bir bölü dört çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört. Sen ne istiyorsun? Söyle bakayım. üçü mü istiyorsun? Hallederiz hocam. F'de x gördüğüm yere üç yazıyorum. bir bölü dört çarpı üç yazdım, bir kaldı. üç yazdım, eksi bir kaldı. Doğru cevap eksi bir bölü dörttür dedim. Baktım seçeneklere, vurdum cevabı Denizli'ye. Dedim ki çılgınlar gibi eğlenmedik mi yine? Gerçekten çok eğlenceli konu ya. on dördüncü on beşinci pay. Ellerden öper. Yetmez. Mehmet Hocan şimdi sana ne yapacak başka? Başka ödev vermeyeceğim. Merak etme. Takvimi getiriyorum, takvimi. Takvimden de anlatmamız lazım ya mevzuya. Tamamdır, takvimimiz de geldi. Parabolde üçüncü dersimizdi bu. Şöyle yazamadık bir saniye. Parabolün üçüncü dersi, parabolün ikinci dersi, parabolün birinci dersi. Parabolde artık sadece kesişimler kaldı arkadaşlar. beşinci ders sadece soru çözümü yapacağım ama efsane sorular çözeceğim. Görmen lazım. İlk dört dersi bitirmeyenin gerçekten zorlanacağı bir ders olur. Efendim üçüncü derse nokta koyduk. Bir sonraki ders için sözleştik. Perşembe günü ben burada olacağım. Seni bekliyorum. Gerçi sonradan izleyen tayfa siz bence hiç bekletmeyin. üç kısa bir derste dörde geçebilirsiniz. beşi bence bir dinlenin, ondan sonra çözün. Efendim kendinize çok iyi bakınız. Görüşünceye kadar hoş kalınız. Hoşça kalınız. Eğlenmeye devam.